Eski yöneticilerin İ T O'nun mallarını çaldılar diye anlatıyordunuz. Şimdi ne oldu da demiş e, bu hırsız diye tabir ettiğiniz arkadaşla yol yürüyorsunuz diye gelen bir e, mesajımız var. Devam edelim.
Şimdi düne kadar eski yöneticilere hiçbir zaman hırsız demedim. Kesinlikle böyle bir ifadede bulunmadım.
Neden? Eskiler çok iyi bilir. Ehliyet alırken İstanbul'da kim ehliyet alırsa alsın parası cemiyete gelir. Plakalar, özel araç plakaları, taksi plakalarının parası cemiyete geliyordu. Ruhsatlar geliyordu, sertifika geliyordu. Yani bütün İstanbul'un trafik gelirleri cemiyete pay olarak, para olarak geliyordu, para akıyordu. Böyle bir paranın aktığı ortamda bir yönetici kendini nasıl aklayabilir? İnşaatlarla aklayabilir. Veya aklamadan ziyade, pardon yanlış oldu, nasıl götürebilir? İnşaatlarla götürebilir. Çünkü şuraya şunu harcadım, buraya bunu harcadım derken bu gelirler fazlayken buranın arsasını almışlar. Ya, e, bu şekilde saltanat sürmeye çalışıyorlar. Cem Başkan da, Semih Başkan da biliyorsunuz, tüy bitmemiş yetimin burada hakkı var. Bunları bildiğinize, tanıdığınıza
Herhalde canım.
izah edin, anlatın ki millet bilinçlensin. Böyle kaybettiğimiz mal varlıklarımız daha çok, onları da anlatacağım ama.
Eski başkanlarımızdan Semih Başkanımız burada katıldılar. Şartsız ve koşulsuz yönetimde olmamak, yani yönetim bile istememek şartıyla kendisi fedakarlığı yaptı. Ben dedi hiçbir yerde olmama gerek yok. Şart da istemiyorum, hiçbir isteğim, hiçbir talebim de yok dedi. Sizi dedi şartsız olarak destekliyorum dedi. Hiçbir menfaat gözet, gözetmeden kendisi de bizi desteklediği için ekibine, grubuna teşekkür ediyorum. Buralar menfi çıkarlar yeri değil, buralar hizmet etme yeridir. Peygamber Efendimizin hadisi var. Hizmet sünnettir. Buradan ayrıca Şoförler Odası Başkanımız Cem Sert de desteklerini ifade ettiler. Onların da hiçbir beklentisi, hiçbir şartı yok. Bizleri destekliyorlar. Buradan Cem Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Birlikteliğimiz, beraberliğimiz inşallah hayırlı olur.